on sekiz. İşte iki bin yirmi iki bin yirmi bir mezunları karşınızda. on iki A ve on iki B sınıfı. on iki C ve on iki D sınıfı. on iki E sınıfı. on iki E sınıfı.
Evet, ben biraz uzak olduğum için izninizle maskemi çıkardım. Sayın kurucum, kıymetli öğretmenlerim, sevgili öğrenciler, çok değerli velilerimiz. Zor şartlarda, zor bir, bir buçuk yıl geçirmenin ardından daha coşkulu, daha heyecan verici, sevdiklerimizin, ailelerimizin yanımızda olduğu daha büyük, kalabalıklı bir mezuniyet töreni yapmak hepimizin arzusuydu. Ama yaşadığımız bu sosyal mesafe ve pandemi nedeniyle sadece öğrencilerimizin anne babası birer yakınını buraya davet etmek zorunda kaldık. Bunun burukluğunu yaşıyoruz ama öte yandan da on ikinci sınıflarımızı yeni bir hayat yolculuğuna uğurlamanın heyecanını da yaşıyoruz. Her türlü olumsuz şartlara rağmen hayat devam ediyor ve bu devamlılık içerisindeki mücadelemiz de umutla devam edecektir. Hepiniz hoş geldiniz. Sevgili gençler, zaman bir su misali gibi hızla akıp gidiyor. Bir eğitim öğretim dönemi, yılı demiyorum, dönemi, yani dört koca yıl. Size çok uzun geliyordu dokuzuncu sınıfa başlarken. Şimdi görüyorsunuz ki nasıl çabucak gelip geçmiş.
Hızla akıp giden yıllar hepinizi üniversite noktasında üst alanlara taşırken bir kısmınızı da iş hayatına taşıyacaktır. Öğretmenleriniz olarak bizler, öğretmenlik
Canım öğren- öğrencilerim, beraber geçirdiğimiz çok zorlu bir sürecin artık sonuna geldik. Bunaldığımız, sıkıldığımız zamanların çoğunda birbirimize destek olduk, enerjimizi verdik. Normal bir eğitim öğretim yılından çok farklı ama karşılıklı çok şey öğrendiğimiz bir yıl oldu. Tüm öğretmen arkadaşlarım adına sizlere ve ailelerinize çok teşekkür etmek isterim. Çünkü aramızdaki bu işbirliği olmasaydı bu kadar kolay geçmesi mümkün de olmazdı. Hepiniz çok emek verdiniz, yıprandınız, yoruldunuz ama emin olun ki karşılığını alacaksınız. Her biriniz bizler için çok özelsiniz. Hepinizle ayrı ayrı bir sürü güzel anımız var ve geçirdiğimiz bu güzel zamanları hep özlemle hatırlayacağız. Bundan sonraki hayatınızda da bize ihtiyaç duyduğunuz her anda yine yanınızda olacağız. Güzel haberlerinizi alacağız, mutluluğunuzu paylaşacağız. O yüzden size söyleyeceğim şey şu, hayal ettiğiniz gelecek sizin olsun, yolunuz açık olsun. Hepinizi çok seviyorum.
Belgelerini vermek üzere Sayın Kemal Özkış ve İsa Uludağ'ı sahneye davet ediyorum.
Belgelerini vermek üzere Sayın Oğuz Ege'yi sahneye davet ediyorum. Hayaller ve hedefler bütünüdür. Yüzümüzdeki tebessüme ve içimizdeki heyecanlara sebep olan. Büyük hayallerle ve küçük başarı farklarıyla adım attığınız lise döneminde başlıca hedeflerinizden biri de akademik başarı oldu. Kimi zaman sabahladığınız, kimi zaman birbirinizi çalıştırdığınız derslerle, omuz omuza hazırlandığınız sınavlarla sorumluluk bilincinizi sergilediniz bir anlamda. Ancak üç arkadaşımız vardı ki bu bilinci bir parça daha üst düzeye taşıyıp lise yıllarını zirvede tamamlayarak gururunuz oldular. Fatih Final Anadolu Lisesi'nin bu yılki mezuniyetinde ilk üç dereceyi elde eden arkadaşlarımızı anons ediyor ve kendilerini sahneye çağırıyorum. Okul üçüncümüz on iki D sınıfından Salih Sercan Turgut. Okul ikincimiz on iki E sınıfından Hilal Akar. Ve işte mezunlarımızın zirvedeki ismi. iki bin yirmi iki bin yirmi bir öğretim yılı sonunda dört yıllık istikrarlı çalışmasıyla okulu birincilikle bitiren ikilimiz alkışlarınızla Betül Demir.
Okul kurucumuz Sayın Ali Burak Tepe, müdürümüz Zakine Taş ve okul müdür yardımcımız Zeynep Kurt'u başarılı arkadaşlarımıza ödüllerini vermek üzere sahneye davet ediyorum. on ikilerin koordinatörü Yusuf İslam Korman'ı sahneye davet ediyorum. Üç arkadaşımızı tekrar kutluyor ve Betül Demir'i yaş kütüğüne adını ölümsüzleştirmek, ölümsüzleştirmek için künye çakmaya ve ardından konuşmasını yapmaya davet ediyoruz. Sınıf danışman öğretmenimiz Sayın Rojda Taşkın'ı sahneye davet ediyorum.
Sayın kurucum, sayın müdirem, sevgili öğretmenlerim, değerli veliler ve çok değerli dönem arkadaşlarım. Mezuniyet törenimize hoş geldiniz. Kurucumuz Ali Burak Tepe'ye ve müdiremiz Zakire Taş hocama bizlere bu güzel olanakları sağladıkları için teşekkür ederim. Benim hikayemde çok fazla kişi, çok fazla hayalin birleşmesi var. Annem ve babamın tüm zorluklara rağmen eğitimim için ellerinden geleni yapma hayalleri, okulumun her bir öğrencisi için standardın üstündeki büyük beklentileri, hocalarımızın bu yolda hiç yorulmadan ortaya koydukları emek, motivasyon ve destekleri benim bugün burada olmamı sağlamıştır. Hikayemden çıkardığım ve sizlerle paylaşmak istediğim şey şudur. Her başarı sabır ve disiplinli çalışmayı gerektirdiği kadar aile, hocalar ve arkadaşlardan oluşan harika bir ekip çalışmasını gerektirir. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir. Yolunda yürüdüğümüz, izinden ayrılmadığımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözü benim her zaman kulaklarımda çınlamakta, kalbimin ritminde atmakta ve zihnimde yaşamaktadır.
Ülkemiz, ailemiz, okulumuz, arkadaşlarımız ve kendimiz için hayırlı bir birey olmanın yolu bu sözü asla aklımızdan çıkarmamaktan geçmektedir. Bu yolculukta ilk elimden tutan ilkokul öğretmenim Sayın Nahide Bir Yıldırır'a, liseye başladığım günden bugüne kadar desteğini ve emeğini esirgemeyen Yusuf Torman hocama, yanımda olan ve olamayan tüm öğretmenlerime çok teşekkür ederim. Değerli hocalarım, bugünün en değerli mimarları sizlersiniz. Bizlere sormayı, sorgulamayı, düşünmeyi ve en önemlisi öğrenmeyi öğrettiniz. Saçmaladık, tahammül ettiniz, haddimizi aştık, affettiniz, umutsuzluğa kapıldık, bizleri motive ettiniz. Düştük, sizler ayağa kaldırmaktan yorulmadınız. Vardığımız ve varacağımız her noktada en büyük pay sizin. Her kapısını çaldığımda bütün sorularımı tüm özverisiyle cevaplayan, çocukluğumdan bugüne kadar destek olan Sayın Profesör Doktor Orhan Gedikli hocama ve danıştığım yardımını esirgemeyen Sayın Özcan Gedikli hocama çok teşekkür ederim. Hikayemdeki yolculuklarımda her zaman elimden tutup yanımda olan, dualarını eksik etmeyen anneme, eğitimimde hayata farklı açıdan bakmamda bana büyük desteği olan babama, sevimlilikleriyle mutluluk veren kız kardeşlerimle, yanımda olan tüm aileme çok teşekkür ederim. Sevgili arkadaşlarım, sizler beni bir kardeşiniz olarak görün. Çünkü ben bugün burada bu kadar fazla kardeşim olduğu için mutluluk duyuyorum. on dört yaşında büyük heyecanlarla adımımızı attığımız okulumuzdan hissetsek de hissetmesek de daha donanımlı, bambaşka insanlar olarak çıkıyoruz. Bütün dönem arkadaşlarımın mezuniyetlerini tebrik ediyorum. Bu bir son değil, kaldığımız yerden daha güçlü bir başlangıç. Yolunuz ve yolumuz daima açık olsun.
Fatih Arpaç ve Azra Azra Su Aslancan, Aslancan'ı sahneye davet ediyorum. Sessiz olacağız arkadaşlarım.
on birinci sınıf öğrencilerinden Suudem Atmaca ve Ömer Barış Güvercin.
Sevgili kardeşim, okulumuzun adıyla bütünleşmiş olan flamamız, okulumuzun değişmez sembolüdür. Bugüne kadar temsil edildiği her törende gurur kaynağımız olmuştur. Bu emaneti okulumuzun adıyla birlikte yücelteceğinize inanıyor, aldığımız gibi öperek size teslim ediyoruz.
Okulumuzun adıyla bütünleşmiş olan flamamızın okulumuzun değişmez sembolü olduğuna yürekten inanıyor ve onunla gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza ve bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.
Sevgili kardeşim, rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrak, ulusumuzun bağımsızlık sembolüdür. Temsil edildiği her yerde bu kahraman ulusun gurur kaynağı olmuştur. Onu teslim aldığımız günden bugüne kadar gurur taşıdık. Sizin de bu kutsal emaneti koruyup taşı- yükselteceğinize inanıyor, aldığımız gibi öperek size teslim ediyoruz.
Rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrağın ulusumuzun bağımsızlık sembolü olduğunu biliyor ve onu teslim almaktan gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar son bu kutsal gururla taşıyacağımıza, bu kutsal emaneti bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.
Hadi abi, hadi hadi hadi. Hadi abi, hadi hadi.